Evet dostlar, bugünkü videoda size bilgi vereceğim. Şimdi insanlara diyorum ki şuradan aldım, buradan sattım. Onlar da diyor yanlış yaptın, daha da düştü. Bak şöyle oldu, böyle oldu diyor arkadaşlar. Bunlara açıklık getireceğim. Ben daha önceki videolarda size hep ne diyordum? Kimse en dipten alamaz, kimse en zirveden alamaz. En dipten alan olabilir. Ancak o en dipten alan adam yüklü miktarda alıp o dipten kalkışa hisseyi götürebilecek güçte olan biri alabilir. Ve o adam da en zirveden satamaz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani uçak kalkması için ne kadar çok büyük enerji gerekli. Kalktıktan sonra işte yeryüzünden yükseldikten sonra enerji gerekmez ama o ilk kalk çok büyük enerjidir. İşte o hisseyi en dipten alıp yukarı kaldırabilecek, yani şuradan alıp buraya kaldırabilecek adam yüklü miktarda, bakın böyle hisse artışı oluyor. Görüyor musunuz mu? Hacim artışı oluyor. Yüklü miktarda alım girebilecek güçlü bir kişi olması gerekiyor. O güçlü kişi en dipten alır ama bu sefer en zirveden satamaz. Hadi diyelim hisseyi en dipten şu adam aldı. Şurada aldı. Ya aldı demeyeyim de bu buradan çok sert ala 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 buraya getiriyor. Aslında dipten almıyor. Fazla fazla aldığı için bu buraya getiriyor. Sonra yükseldi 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 diyelim tam buraya geldi, buradan satıyor. Bu adam bu aldığı malları satabilmesi için yani satmaya başladığı noktada hisse düşmeye başlar. Yani sattıkça düşer, sattıkça düşer, sattıkça düşer, buraya gelir. Yani burada aldığı şu boyunca aldığı hisseler en dip değil, yani dipten yukarı doğru alabilir. Burada da satmaya kalkarsa, niye diyelim en zirvede burada satmaya kalkarsa o da böyle düşer, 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 hisseler buraya kadar düşer. En zirveden satamaz. Anlatabiliyor muyum? Zaten burada satamaz ki. Hadi sattığını düşünelim elindeki o yüklü miktardaki şeyi. Buradan sattığını düşünelim. Bu sata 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 düşürür. Ha sen şimdi burada 50 bin liralık 100 bin liralık alım giriyorsundur. Tamam mı? Çok şanslı olmuşsundur. Belki buradan almışındır. Yani bunun olma ihtimali yani 1 milyon olayda bir kere arkadaşlar. Çünkü sen o kadar şanslısın ki böyle geldin bu noktadan aldın. Ondan sonra senin arkandan o balina geldi, hisseyi yukarı çekti. Çok yüklü miktar lotlar alıp yukarı çekti. İşte bu milyonda birdir. Yani 80 milyon insanda diyelim işte loto çıkar gibi bir loto diyorlar ya, işte odur. Yani kimse alamaz dediğim bu sıfıra yakın bir ihtimaldir. Biz bu ihtimallerle uğraşmıyoruz arkadaşlar. Biz burada Bilici yatırıma yatırım yapmışık, tamam mı? Örnek veriyorum. Bakın şimdi Bilici yatırıma burada takip programlarımız da var artık. Nerede yatırım yaptık? Kaç parayla yatırım yaptık biliyoruz. Bilici yatırım gelsin bakalım. Benim yatırım yaptığım Bilici şurada. 12.02 TL'den yatırım yapmışım arkadaşlar, tamam mı? Şimdi insanlar diyor ki hocam yanlış yaptın işte, öyle girmeyecektin, şurada girecektin, burada girecektin. 12.02. Şuralardan yatırım yapmışık arkadaşlar, tamam mı? Sonra bir miktar düşmüş şuralardan. Yani şu an pozitif olduğumuza göre tam şuralardan 12.10 tam şurada yatırım yapmışık. Şimdi ben şunu iddia etmiyorum. En alttan aldığımı iddia etmiyorum arkadaşlar. En alttan alırsın diye bir kural yok zaten. Anlatabiliyor muyum? Biz buradan aldık. Hocam yanlış yapmışsın. Ne olacak? 11'e düştü. Düşebilir. 10'a da düşebilir. 9'a da 8'e de. Önemli olan sen burada nereden yatırım yaptın? Yani bu hisse şuradan buraya kadar düşmüş arkadaşım. %47 düşmüş. Hani 46 kuralı var dedik ya. Bir hisse %30 yukarı çıkabilir, %30 ederin altına inebilir dediğimiz şey zirveden %46 düşmesidir. Yani şu 46 kuralı, yani ne demek? 12.27'nin altına sarktı mı sarktı. Ben almış mıyım? Almışım. Kurala uymuş muyum? Uymuşum. Tamam. Daha ne? Yani bir de %46 kuralını işletirken şöyle işletiyoruz arkadaşlar. 5 yıl bakıyorsun hisseye arkadaşım. Otomatiğe alalım. Yani bu son 3-4 sene böyle çok zirve mi yaptı? Buna da bakın. Yani buradan çok zirve gitmişti. Ondan sonra çok sert düşer. 46'ları da geçer. Olabilir. Yani adam böyle gitmiştir. Bak şu noktadan bu noktaya gelmiştir arkadaşım. Buradan realize etmesi daha sert olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü bu olağan dışı bir hareket yapmış burada. 0.93'ten 16'ya gelmiş. Yani buralarda her şey olabilir. Burada %46'yı aşabilir. %60'a gidebilir. Anlatabiliyor muyum? Düşüş yani %46'yı aşabilir. Yani şuradan tutarsın, indirirsin. Bak şuraya kadar %40 yine 40'lar düşmüş. 46'ya geçmemiş ama geçme ihtimali olabilir. Onu düşünüyorum. Yani genel bir kural %46. Peki diyelim %46'yı aştı. %50'ye gitti, %60'a gitti, 10'a gitti, 9'a gitti arkadaşım. Tamam mı? O zaman ne yapacağız? O zaman kolay, %46'dan giriş yaptın. Kaç paralık aldın arkadaşım? 26 bin lira, 20 bin liralık aldın. O zaman %10 daha düşerse arkadaşım şöyle yapıyoruz. Yani teknikler kolay arkadaşlar. Teknik kolay. O zaman şuradan tutuyorsun arkadaşım. %46 burası. %10 daha düşünce yani %56'ya gel.
10 lirada bir daha destek yapacaksın. Ne kadar destek yapacaksın? 20 bin koyduysan en az 10 bin lira destek yapacaksın. Yani 20 bin koydun, 20 bin destek olmaz. Yani onun yarısı kadar yuvarlak rakam 10 bin olabilir, 15 bin olabilir. Yani duruma göre. Dolayısıyla arkadaşlar %56'da bir daha gireceksin. Ondan sonra arkadaş daha da düşüyor mu bu? Daha da düşüyor mu bu hisse? Yani aşağıya daha düşüyor mu? O zaman bekleyebilirsin. Ama senin bu girdiğin hisse kumar hissesi mi? Halka açılan kumar hisseleri mi? Yani şu an hisseler halka açılıyor. Kumar hissesi gibi. Astor yazayım. En son duydum. Halka arzlara kesinlikle katılmıyorum arkadaşlar. Bakın bunun düşüşü %46 kuralı uygulamaya çalışmayın, tamam mı? Yani bu düştü %46 uygulayayım hocam. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir dünya yok. Bakın hiçbir oranı oluşmamış, hiçbir oranı oluşmamış hisseye gidip yatırım yapmam ben. Ha 1000 lira almış adam, 1000 lira 3000 lira olmuş. %300 kazanmış. Yani 1000 lirayla benim işim olmuyor ki. Yani ben 100 bin lira koyarım. 100 binde %10 kazanırım. 10 bin olur. Bu adam 1000 lira koyar. Bu adam 3000 lira kazanır. Ne olur? 4000 olur hissede. Kazanmaz da hadi kazandı diyelim. Yani 4 katı gitti. Bu ne demek arkadaşlar? 10 liraya oldu. %400 arttı. Yani çok hisse arttı. Kazanmaz. Hadi oldu diyelim. Bir gün arttı. İnsanların eline verecekler bu hisseleri arkadaşlar. Bugün bir gün gelecek, insanların eline verecekler bu yeni yatırıma açılan hisseleri. Bu şekilde kumar gibi alınıp satılıyor. Bunlar hiç hoş değil. Yani bunlar kumar. Bir de devlet yetkilileri buralara yönlendiriyor. Bunları alın satın bilmem ne. Yatırım tavsiyesi veriyorlar. Arkadaşlar onların sonu hiç hoş değil. Anlatabiliyor muyum? Biz burada yatırımımızı yapmışık. Bilici yatırımı. Bir yıllık bakalım. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şirketin finansalları olacak ilk önce arkadaşlar. Finansalları olacak. Yani mesela şu ROA'sı 25'te ise arkadaşlar, 25'te ise buna ödeyeceğiniz para ne olabilir? Bu 25'te ise bunun piyasa defteri 2 ile 3 arasında olabilir. 40'ta ise şu ROA, bunun piyasa defteri 3 ile 4 arasında olabilir. Bakın şu yan 25'te 1.77. Ucuz fiyatlanıyor. Bakın şu an 1.77'de ve 25'te ROA'sı var. 25'te ROA'sı varsa bunun ederi bellidir. O aralıkta olacak. Nasıl siz bir taksi alıyorsanız arkadaşlar, o taksinin ederi mesela benim taksim 700 bin ediyorsa, bunu nasıl biliyor? Belli. Şuraya geliyorsun kardeşim. Ev, araç hepsi yazıyor burada işte. Otel, araç. Mesela benim burada taksimi kayıt yapmışım. Buraya gir. 2017 model. Şöyle ortalara gel. Hatası servin basın. DSG'li zat zurt diyor. Gaziantep'i boş ver. Buradan hiçbir şey alınmaz. Şanlıurfa'yı da boş ver. Yani orta Arkadaşlar yok yani. Bakın araç yok. Şu an satılmış. Hadi şöyle hatasız İstanbul diyor. İstanbul'da boş ver diyeceğim de orada da çok hırpalıyorlar. Yani şöyle normal bir il bakıyorum arkadaşlar. Normal bir ilde kalmamış, satılmış. Bakın hatasız servis bakımsız da demiyor. Arkadaşlar araba fiyatları çok artmış. Bakın servis bakımlı Octavia diyor. Tamam. Şimdi bu tamam, bunu gözümü kestirdim ama hatasız modda hatalı demek ki bu hatalı da demiyor. Ona rağmen 700 bin istiyor. Demek ki hatasız olunca daha çok isteyecekler. Yani evet, anlatabiliyor muyum? Bu araç diyelim 700 bin ya da 750 bin hatasız. Tamam mı? O zaman ben bu aracı 900 bine satamam. 1 milyona satamam arkadaşlar. 1 milyon 200 bine satamam. Piyasası bellidir. Her şeyi bellidir. Bu araç 750 istiyorsa hatasızı 750'dir bunun. Yani 700 de değildir bunun hatasızı. Anlatabiliyor muyum? 700 de değildir. 700, 800 de değildir. 750'dir. İşte burada siz gelip şu hisseye değer biçemiyorsanız, yani bu hissenin değerini biçemiyorsanız işte nasıl bu iş? Belli yuvarlak bir hesap yapıyorum. Bakın bunun ROA'sı 25'e gelmişse bu da belli oranda olması lazım piyasa defter değeri. Anlatabiliyor muyum? Mesela Mondi tire Aksen. Aksen'e bakalım. ROA'sı kaç? ROA'sı 16'lara düşmüş. Piyasa defter değeri düşmüş mü? Bakalım. Düşmüş. 4,45'miş bunun piyasa defteri. Bugün 2,30'a düşmüş. Niye? ROA'sı düştüğü için arkadaşlar önümüzdeki dönem bir daha açıklandığı zaman bu daha da düşerse bu hisse öncelikli olarak daha çok düşüyor. Bunun düşme ihtimaline karşı bu önümüzdeki bilançolarda düzeltirse kendisini hisse daha yukarı gider. Anlatabiliyor muyum? Hisse durduk yere düşmüyor. Bakın bu düşüyor ilk önce. Şimdi Egeser'e bakalım. Egeser'de ne olmuş? ROA düşüyor mu? Bakın bu da düşmüş. Bakın burada 37'lerden 28'lere düşmüş. Peki ne olmuş? Bu 37'lerdeyken bakıyoruz. Piyasa defter değeri 4'müş. Şu an 28'lere düşünce 2.65'e kadar gelmiş. Yani hisse daha önde düşmüş bundan. Anlatabiliyor muyum? Yani hisse aslında bu 3'lere gelseymiş olurmuş ama bunun gelecek beklentisi daha kötü olabilir diye insan, yatırımcı daha çok hisseyi satmış. Yani ne demek bu? Gelecek 3 ayda daha kötü bir bilanço gelip işte böyle böyle olma riskine karşı satıyor adam. Anlatabiliyor muyum? Aslında ederinden daha fazla satış yedi. Hani borsada düştü diyoruz ya. Yani artık insanların bir fiyatladığı hisselerin bir fiyatları var. Şu an için hisse fiyatları ucuzladı. Yani karlar çok iyi gelmedi ama karlardan daha ziyadesiyle hisseler düştü. Anladık değil mi olayı?
Mesela Kerevitaş'a bakıyorum arkadaşım. Bakın Kerevitaş ne olmuş? Azalmış mı artmış mı? Bak artmış. 18'e gelmiş. Bu 18'e geldiyse ROA'sı arkadaşım, bunun piyasa defter değeri bugünlerde ne? 5'miş bak. Yani bu 5'miş, bu 18'e gelmiş. Demek ki 18'de olan ROA'sı olan bir hisse 5'e gidemez. Yani 5 aşırı fiyatlanmadır. Bugün itibariyle bakıyorum. 18'de olanın ROA'sı 2.14 piyasa defter. Bu ederi, anca ederi arkadaşlar. Yani bu size satıp kaçın dediğimiz zaman 3 Ocak'ta satıp kaçın dediğimiz zaman ederinden çok fazlaydı. Peki niye fazla oldu? Bakın burada yazdan beri rally yapıyor. Bakın yazın Haziran'da Temmuz'a baktığımızdaki ROA'sına bakalım. 1.84'müş piyasa defter değeri. Bunun ROA'sı da 11'lerdeymiş. Yani bunun gelecek beklentisi daha iyiymiş ama iyi yükseleceğini düşünüyormuş ama hissesini ederinden daha fazla yükseltmişler. Zaten biz dedik burada 3 Ocak'ta bakın artık bitti yani Aralık sonunda da dedik artık bilet, şans, mas bundan sonra işlemeyecek. Bundan sonra yani Haziran'dan beri gelen süreç bitti dedik. Biz zaten çıktık. %30, %40 düştükten sonra girdik arkadaşlar. Yani sonra hemen girmedik. Biz hemen girseydik çok ciddi zararlar olurdu. Yani zararlar olmazdı da kazandığımızı kaybederdik. Şu an için kazandığımızı koruduk. Anlatabiliyor muyum? Yani burada Lokman'a bakalım. O da aynı. Bakın şuralarda rally yapmadan önce bakın bu zaten düşüyormuş. Bakın görüyor musun? ROA'sı düşüyormuş. ROA'sı dibe geldiğinde alınır bir hisse. ROA'sı bu 14'e gelmiş arkadaşım. Tamam mı? 14'e geldiğinde piyasa defter değeri 3,5'muş. Yani ROA'sı 14, piyasa defter değeri 3,5, aşırı iyimser bir fiyatlama Lokman'da. Aşırı iyimser bir fiyatlama. Şu düşüş bitmiş sanırım. Sonra yine yükselişe geçmiş ama arkadaşlar yükselişe geçmiş ama bu sefer o iyi fiyatlama geri geliyor. Düşüyor artık hisseler. Şu an mesela 16. Peki bugün ROA'sı 16 ise bunun ederi kaç olur piyasa defter değeri kabaca olabileceği fiyat arkadaşlar 2 gibi bir şey. Şu an 2.83 gereğinden fazla yani aslında. Ucuz değil. Ancak bunun gelecekte işte kazanma ihtimali yüksekse bu hissenin, yani para kazanma ihtimali yüksekse, bu 16'dan 25, 30, 40'lara gidecekse bunun önceden fiyatlaması normal yani piyasa defter değeri 4'e kadar gitmesi, yani bu süreçte gidecek. Yani önümüzdeki 2-3 ay içinde gidecek ya. Bu normal bir şey ama işte onun gelecekte kazancı kazanabiliyor mu kazanamıyor mu? Bugün ne iş yapıyor? İşte bu aracı kurumlar bunu gidip incelemesi gerekiyor. Mesela Deva diyelim. Deva kazanamadı arkadaşlar. Deva'nın gelecekte kazanıp kazanamayacağı ne yani? Mesela bakın burada 27 dermiş, 28 dermiş.
28'e 19'a düşmüş. Çok da bir şey, yani o ciddi bir şey. 28'den 19'a ROA'sının düşmesi ne demek? Şimdi 30 iken bu piyasa defter değeri 3 olması bunun ideal ederi. Bakın şuralarda ederi. Bakın şeyden önce, rally'den önce arkadaşım 27 bunun ROA'sı varmış. 2.1'miş piyasa defter değeri. Yani bu aslında ucuz fiyatlanıyormuş. O rally'ye katılmış, yükselmiş, yükselmiş. Bu noktaya geldiğinde piyasa defteri 3.75'e gelmiş. Aslında 3.75'e geldiğinde bunun 27-28 ROA'sı ederini aşmış. 3.75 ederini aşmış. Bu ROA'ya göre ROA daha da yükselmesi gerekiyormuş. 40'a gitmesi gerekiyormuş. 40 yerine 20'ye geri çekilmiş. O zaman bu 20'ye geri çekilirse piyasa defter değeri de 2.5'a geri çekilmesi gerekiyor. Peki çekilmiş mi? Çekilmiş arkadaşlar. Bakın 2'ye kadar gelmiş. Yani maksimum 2.5 diyorum ama 2 olması daha iyi. Yani bu şimdi ederinde demek arkadaşlar. Bu yatırım yapılabilir demek. Anlatabiliyor muyum? Ha bu daha da düşecekse o zaman hisse daha da düşebilir. Yani bu daha da düşecekse ama bu 19'dan geri dönecekse, bakın 5 yıllık bakalım. 19'dan geri dönecekse bakın böyle yükselmiş yükselmiş. Şu an ilk kez geri dönmüş. Daha da düşecekse bu hisse yükselmeyebilir, yataya da sarabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bunların hepsinin ederleri var. Nasıl siz bir taksiyi ederinde alıyorsanız biz de bunları ederinde satın alıyoruz. Yani bu ederin üstüne çıktığı zaman Ocak'ta çıktı zaten. O zaman sattık. Peki nasıl anladın? Aralık'ta da ederin üstündeydi. Kasım'da da. Peki niye sen Ocak'ta sattın diye sorabilir. İşte benim teknik indikatörlerim arkadaşlar. Bizim oradaki indikatörler. Yani ısrarla bastırdık. Ne dedik? Ocak'ta satalım çıkalım, satalım çıkalım, satmayanlar yayık alacak diye ısrarla bastırdık. Peki niye bastırdık biz? Bu sistemi gördük arkadaşlar. Şunu gördüm. Ben bunu gördüğüm zaman kaçarım. Peki şimdi bu düştü kalktı düştü kalktı. Son noktada %10 düştü. Ne olacak? Yok kardeşim, bakın hisselerin hepsi %40 %50 düştü. Yani bakın hisseler, gösteriyorum size. Hisselerin düşüşleri arkadaşlar bakın 57, 33, 24, 45, 40, 48, 44, yani zirveden %40. Şu an için BIST 100 %10 düşmüş zirveden. Böyle bir şey var mı? Yok arkadaşım. Bakın portföyüm diyor 0123 portföy. Hadi bakalım burada. Bakalım zirveden düşme. Bakın 48, 28, 39, 49, 37, 50, Konka 50, Hani o %10'luk düşüş görebiliyor musunuz mu? 50 tane hisse gösteriyorum ben size. 40 tane hisse. %30'luk var mı burada? Yok öyle bir düşme. Bakın yok yani. Görebiliyor musun? Yok yok yok. Yani %10 düşme yok. Bu bir oyun arkadaşlar. Hani biz borsaya ne dedik? Biz borsaya ikinci dalgadan sonra burada terk ettik. İkinci dalgadan sonra, ikinci dip dalgadan sonra. Yani bu ne demek? İki kere dip görecek değil. Bir kere dip görecek, tepki verecek, sonra bir daha dip görecek, sonra tepki. Ondan sonra gireriz dedik ve ondan sonra girdik arkadaşlar. Ancak diyebilirsiniz hocam işte sen işte 4500'lerde girecektin. Yani şu an burada girecektin. Niye burada girdin? Ya şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben burada satın almaları gerçekleştirdim. Borsa açılmadı. Burada satın alsaydım ben tam şu noktadan alıyordum yani. Ama borsa açılmadı. O günü de iptal ettiler. Ondan sonra borsa yükseldi. İki kere tavan oldu. Orada çok volatil olduğu için oralara girmedik. Zaten direkt %10 açtı. Neden açtığını ben zaten biliyorum. Volatil olduğu için volatilite girmedik. Sonra bu kendini bir dengelenme sürecine aldı. O süreçte girdik. Yani hisseler dengelenemedi. Yani hisseler çok kötü etkilendi. Yani mesela bakın Bilici yatırıma bakıyorum, örnek veriyorum. Hisseler borsa gibi hareket edemedi. İkinci dip dediğim ben size ne? Birinci dip, ikinci dip, ondan sonra dedik. Bakın. Bakın. Bilici yatırımda birinci dip, ikinci dip, bir dip, iki dip. Görüyor musunuz mu? Çok hızlı. Yani biz Ocak 3'ünde alarm vermişik. Görüyor musunuz mu? Ocak 3'ünde bu Ocak 3'ü de beklememiş. Bazı hisseler bu Aralık'ın 14'ünde. Yani biz öyle satış yaptık ki hisse bazında zirvelere yakın yerlerden bıraktık bıraktık çıktık. Bazı hisseler tam Ocak 3'e kadar, borsanın dönüşüne kadar bekledi. Bazı hisseler Aralık'ın ortasından sonra düştü. Bu da Aralık ortasından sonra düşenlerden. Mesela Kütahya Şeker bakalım. Bu ne zaman? Bu da düşmeye başlamış. Bu da bakın 29 Aralık'ta düşmeye başlamış. Yani aslında alarm veriyormuş arkadaşlar. Bakın birinci dip, ikinci dip. Ondan sonra dediğim şey de bu zirvede değil de böyle bir dengelenme sürecinde Kütahya Şeker'e bakın. Şöyle göstereyim. Kütahya Şeker'i kaçta aldık? Arkadaşlar Kütahya Şeker'i de kaçta aldığımızı görelim. Sepetim de galiba. Evet, Kütahya Şeker, bunu da görelim. O da şey yapsın. Kütahya Şeker. Alış fiyatı 50.1 arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Mevcut fiyat 51. Şimdi bakalım Kütahya Şeker'e bakalım. Alış fiyatı 50'den girmişim ben. Nereden girmişim arkadaşım? Buradan girmişim. Gördünüz mü? Bakın bir dip, iki dip olmuş. Sonra bir dengelenmiş gidiyor gibi, geliyor gibi geliyor derken 50.1. Yani şu siyah çizgi var ya. Buradan alış girmiş artık.
Niye? Belli bir noktada artık kendinizi riske atmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani daha da düşerse daha en dipten alamazsın. En zirveden satamazsın. Onun için ne yapman gerekiyor kardeşim? Belli bir riski alıp belli bir parayı yatırman gerekiyor borsa. Yani ben bu kadar düştükten sonra girdim, tamam. Şey miyim, pişman mıyım? Değilim. Daha da düştü mü? %5 daha düştü mü? Düştü. Sonra geri aldı mı? Bu şu an pozitife geçti mi? Geçti. Yani bunlar küçük şeyler arkadaşlar. Borsa toparlandığı zaman bu zirvelerin de üstüne gider. Yani bizim burada anlatmak istediğimiz şey yatırımın mantığı. Yatırımın mantığını çözdüyseniz bir malı ederinde alıyorsanız, peki ederinde aldım mı? Ona bakayım. Bunun ROA'sı 28. 28. Bu piyasa defter değeri 3'e kadar kabul edilebilir bu hisse. Yani ROA'sı 28 ya, piyasa defter değeri 3 de olsa kabul edilebilir. Bakalım piyasa 1.6. Peki bu 3 olursa tam tamına 2 kat var. O zaman da FK'sı şu an 5, o zaman 10 olacak. Yani FK'sı 10 olan, piyasa defter değeri 3 olan bir hisseyi alsaydım derdim ki bu ederinde bir hisse aldım. Bunun yükselmesi zor olabilir derdim. Ama uzun vade bekliyorum derdim. Uzun vadeciyim derdim. O zaman o hisseye yatırım yapabilirdim. Ama şu an benim girdiğim nokta piyasa defter değeri edenin altında. Yani biz 3 diyoruz ya, şu an 1.6 düşük de aslında düşük. Daha bunun %50 potansiyeli var aslında. Yukarı gidebilir. Onun için biz şey yapıyoruz, yani bunlara girerken ederine de bakıyoruz. Yani sadece tekniğine bakmıyoruz. Tekniğine en son noktada bakıyoruz. Yani teknik de önemli. İşte şurada yeşil yakması, bu da önemli ama ederinin altında gelmesi daha çok önemli. Çünkü ederinin üstünde alırsanız, tekniği iyi diye alırsanız sonra teknik negatife döner. Bu sefer teknikten gol yediğiniz zaman zarar oluşur. Yani zarar her zaman oluşur ama böyle %40'lı %50'li rakamları pahalıdan aldıysanız, yani şunu demek istiyorum. Bakın burada pahalı. Şurada pahalı FK'sı 15 iken, FK'sı 15 iken piyasa defter değeri 4,6 iken sen bunun her ne kadar ROA'sı 28 de olsa piyasa defter değeri 4 ise bunun piyasa defter değeri 3 olması gerekirken sen bunu almışsın 4'ten. Demek ki bunun bir %20, %30 düşmesi gerekiyor. Peki bu ne kadar düşüyor? %40 düşüyor, %50 düşüyor arkadaşım. Bak ne kadar düşüyor? %46 düşüyor. Bu sefer ne oluyor? Daha ucuz hale geliyor. Hani benim size anlattığım olay %46 olayının tam da ortası. Yani bir hissenin ederinin %30 yukarı çıkabilir, %30 alta girebilir. Bu da öyle olmuş. Bakın ne olmuş? Burada 4,85'i görmüş. Yani olması gereken ne? Bu işte 27 ROA ile olması gereken ne arkadaşım? 27 ROA ile bunun olması gereken piyasa defter değeri 3. Peki bu niye 4,85'i görmüş? İşte 3'ten olması gereken 3 ise 3'ten çarpı 1.3 kadar yukarı gitmesi. 3.9 4'e gitmesi. Bu 4'ün de üstüne çıkmış. Yani piyasa defter değeri 3.2'den alsak biz 3,2 çarpı 1.3 desek yani 4'ün de üstüne ederini, çünkü borsa 30 yıllık bir rally yapınca bunlar hep ederinin üstüne gitti. Sonra geri çekildi. Şu an nerede? Şu an 1.6'da ederi mi? Ederi de değil arkadaşım. Yani 2.5 ile 3 arası ederi bunun. Şimdi sen şu an bugün almıyorsan hocam daha da dibe gelecek, daha da gelebilir. Bu 1.6 1'e de inebilir. Daha da düşebilir. Ancak bir kural koyarsanız kendinize mesela %46 kuralı gibi bir kural ve %46 kuralını uyguladığın hisse ucuz haldeyse, yani bakın ben burada %46'yı kullandığım zaman şu an ucuz halde. Nasıl biliyorsun? 1.6. Bu da ne? 28. Bunun 3'e kadar yolu var. Yani bu piyasa defter değeri 3 olması bunun olağan. Yani burada bakıyoruz. FK'sına bakıyoruz. 5. Piyasa defter değeri 1.6. 2 kat gitse bunlar. FK'sı 10 olacak. Piyasa defter değeri 3 olacak. Ha dersin çok ortalama bir fiyat. Tamam. Ortalama fiyat. O zaman arkadaşım bu ucuz fiyatlanıyor burada. Eğer bu adam 28 düşürecekse bunun ROA'sını ileriki bilançolarda, o zaman dersin ki bu piyasa 1.6 piyasa defter değeri ideal. Çünkü gelecekte düşecek bu. Belki gelecekte bilmiyoruz. Belki şeker fiyatları artacak. Dünyada da şeker fiyatları artıyor. Belki bu 50'ye gidecek arkadaşlar. O 50'ye giderse bu sefer bu hisse alır başını gider arkadaşlar. Herkese iyi günler.